Sizinle e, G T A San Andreas Minecraft çekeceğiz. Map'ini yaptım arkadaşlar. Allah'ım, creeper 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 creeper. Creeper creeper creeper. Patla ona, patla. Ah, öldük. Öldük lan, öldük. Arkadaşlar özür dilerim, hemen öldüm ben de bunda. Arkadaşlar Enderman görürseniz of. Oo, Enderman, Enderman, oo, Skeleton, Enderman, Skeleton. Yanıyorsun değil mi? Bakın Ender, arkadaşlar Enderman. İnsan Enderman'ı öldürmek istiyor aslında. Ama tek attığı için arkadaşlar. Ondan olamaz. Arkadaşlar mesaj geldi ama bakmak istemiyorum şu anlık. Ben şey yapacağım. Bakarım belki. Şey oldu, baga girdi, baga. Allah, skeleton da skeletonmuş. Şu eve gireyim. Fudi. Enderman arkadaşlar. Enderman'ı öldürelim mi? Enderman. Ulan bu da bela oldu lan bize. Arkadaşlar skeletonlar da bizi bir iş bırakmıyor. Buzdolabı gibi yapmışlar. G T A San Andreas'te bu kimin evi olduğunu unuttum. Arka kapıdan çıkmalıyım. Arka kapı. Arka kapı gene buraya geliyor. Ulan skeletonlar, skeletonlar. Çare yok arkadaşlar. Bunu yiyeceğiz. Oo, oo iyi. Müthiş. O inek, inek. Arkadaşlar şey olmadığından e, modsuz olduğumdan şey olacak. Tabii ki de yemek falan alamayacağım. on üçü şey yükleyebilirsem, on üç nokta biri e, indirebilirsem, Toolbox'ta açarsam onda şey yapacağım. Mod çekeceğim. Bir tane mod işte mesela süper kahramanlar modu. Mesela diyorum ama. Çekebilirim arkadaşlar. O sorun etmez bana. Ben her şeyi çekebilirim. İstediğiniz mesela bir tane e, Minecraft şeyi varsa ben çekivereyim size. Ama olmadı işte bu. O öleceğim, çare yok. Arkadaşlar çare yok. Öleceğim. Böyle olmaz. Suya düştüm çünkü. Arkadaşlar bunda özür dilerim. Ölüyorum ama özür dilerim. Çünkü baksana buraya düşünce ben öl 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 tamam ha. Arkadaşlar gene Enderman'i göstereyim mi size arkadaşlar? Enderman öldürecek beni olsa be. Enderman öldüreceğim ben ben.
Şunları alayım. Belki bu gerekli olur. Yani yatağa gerek yok ya. Buralarda vardır ya. O üç tane o şey ok. Aman yayım işte. Yay mıdır ok mudur nedir gari. O creeper. Creeper ulan. En sevdiğim ama patlıyor işte. Arkadaşlar bu oyun bug'a girdi. Oyun oldu. Oyun kafayı yedi. Oyun kafayı yedi. Arkadaşlar özür dilerim, oyun kafayı yediğinden. Of, bunu kırasım yok. Aa! Arkadaşlar özür dilerim. Şey olmuştu. Annem girmişti ondan. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Buraya hep şey, buraya hep şerefsiz creeper mı patladı? Baksana belli, baksana patlamış. Baksana kanka. Ulan bir tane çamur gibi bir şey alalım. Şey yapacağım. Üç kemiğim var. Üç. De ulan. Ulan ne var ne var. Oyun kafayı yedi. Gereksinim duyuyorum. Eşyalarıma kavuştum ben. Eşyalarıma kavuştum. Alalım bakalım, alalım bakalım. Nelerimiz varmış bizim. Okumuz var mı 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 mıymış. Creeper yumurtası. Lan koydum lan, patla ulan. Öldük lan öldük. Arkadaşlar özür dilerim, beni yine Creeper öldürdü. Ben Creeper'ları çok sevdim de ölüyorum, ona kıyamıyorum. Creeper. Creeper. Arkadaşlar şey İngilizce haline okuyamadım. Creeper yani en sevdiğim işte. En sevdiğiniz Creeper olsun. Çünkü en iyisi. Oho hadi ulan. Uf, hadi hayır hayır arkadaşlar, ben burada öyle öyle bir hal olacağım. Keşke ölmesem, keşke. Enderman nerede? Enderman'ı öldüreceğim.
Arkadaşlar özür dilerim, elim kaşındı da ondan şey yapamadım. Gel bakalım Enderman. Bizden kaçamazsın sen. Aslında güzelmiş ya. Of, çok sevdim. Uf, kırılmıyor. Ulan kırarım seni ben ben. Yanında biraz şöyle şey bulunsun. Kaç oldu? on tane bulunsun bakalım yanımda. Ulan nerede orası? Kaybettik. Bir şey ses geldi de ondan arkama bakmak zorunda kaldım. Devre dışı devrede. Devre dışı devrede. Çok komik bir şey oldu. Devre dışı devrede, devre dışı devrede. Bir, diğer evde bir tane şey varmış. Buzdolabında. Oo, yatakları iyi. İyi, bu ev güzelmiş, ben bu alayım. Kaç lira abicim? on beş lira. Oo, pa otuz beş lira ama yüz elli lira. yüz elli. yüz elli. Çok saçmaladınız abi. Abim çok saçmaladınız. Daha doğrusu ablam işte, ben şöyle skinimi göstererek konuşayım da. Heh. Tamam, kapıyı bulursam kapıdan gireceğim. Yemek de alayım ben kendime. Ulan chest var mı ulan? Ulan chest var mı ulan? Soyguncu ulan ben. Ulan soyguncu ulan. Aa ne güzel. Aa, onda ara, araba şey yeri de varmış. Ben güzel sevdim onu. Ama boşver. Diğer ev daha güzel. Bana göre işte daha güzel. Sana göre farklı, bana göre farklı. Sana göre başka bir şeydir. Bana göre başka bir şeydir. Ama bu değişebilir her zaman. Ben şarkıya geçtim bunu da. Sen orada niye dönüyorsun? Bak ben seni öldürmeye çalışıyorum. Sen niye orada şey yapıyorsun? Arkadaşlar adamı bilmiyorsanız kız oyuncu. Burada şu anlık kız oyuncu. Ama gerçek adamı da Bengisu.
Tamam dokuz. Bu güzel. Tamam uyuyamıyoruz biliyoruz. Açım ulan ben, açım mı? Açım ulan. Delirdim. Bye. Bye. Arkadaşlar bir de biliyorsanız Deadpool filmi çıktı. Ya daha doğrusu bayağı bir oldu aslında. Şeylerde de tablet, bilgisayar, telefonda da olabilir. Aa, pişmiş et vardı. Aslında. Bunu ne yapacağını siz, ben bunu alayım. Size bir şey, işe yaramaz bu. Ben bunu alayım. Akşam oluyor pampa. Zorlama kendini. Ateş böceği misin? Zorlama kendini de. Şöyle Şöyle chest'e bakın. Chest. Dört tane daha bulalım. Alayım ben. Demir kılıcım gitti ulan. Sizin yüzünüzden gitti lan. Saldıracağım ulan ben size. Bildiğini de alacağım oğlum. Ben neyim oğlum? Ben neyim oğlum? Arkadaşlar bu kadar sanırım bu video. Ben fazla çekmek istemedim. Bu kadar videonun sonuna geldik. Yani eve girelim de öyle yapalım. Böyle hoş olmayacak yani. Ben bir de yüzümü şey yapayım. Şöyle gireyim ha. Evet. Arkadaşlar gözükmek üzere. İyi oyunlar. Oynamayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Hadi. Kırdık. Görüşmek üzere. İyi oyunlar.